Doktor bey.
Buyurun kızım.
Bir genç kız geldi efendim. Sizi görmek istiyor.
Adını söylemedi mi?
Hayır söylemedi. Sadece cepheden geldiğini ve cephe kumandanından size verilmek üzere bir evrak getirdiğini söylüyor.
O halde hemen içeri alın. Hemen gelsin.
Buyurun.
Makineyi oraya mı?
Buyur kızım, beni görmek istemişsin.
Evet efendim, beni cephe kumandanı gönderdi. Bunu size vermemi istedi.
Gönüllü bir başvurusu. Seni yürekten kutlarım kızım. Her Türk kızı senin gibi olmalıdır.
Sağ olun doktor bey, bu bir vatan görevidir. Eminim her Türk kızı da en az benim kadar inanmıştır bu görevin kutsallığına.
Aferin kızım. Siz sadece yurtseverlikte kalmıyor, aynı zamanda büyük bir alçak gönüllülük örneği göstererek herkese örnek oluyorsunuz. Sizi yürekten kutlarım.
Ben sadece gerçekleri söyledim doktor bey.
Peki kızım. Şimdi size burada yapacağınız işleri kısaca özetleyeyim. Biliyorsunuz ki girmiş olduğumuz bu ölüm kalım savaşında her gün buraya yüzlerce yaralı geliyor. Bunlar titiz, titiz bir bakım ister. Ayrıca sadece bakıma değil, sevgiye de susamış insanlardır. Aylar, hatta yıllar önce terk ettikleri aile yuvalarındaki şefkate muhtaçtırlar. Bu yüzden görevimiz oldukça ince ve hassastır. Sizden istediğimiz sabır, sevgi ve fedakarlık.
Bana her konuda güvenebilirsiniz doktor bey.
Aferin kızım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Nazan, şimdi hanım kızımızı alın. Başhemşirenin yanına götürün. Kendisi bundan sonra onun emrinde çalışacak. Gerekenler ona öğretsin. Tamam mı? Çıkabilirsiniz. Alo? Siz misiniz Behçet Bey? Ne dediniz? Altı numaralıdaki yaralı komaya mı girdi? Tamam. Siz başından ayrılmayın. Hemen geliyorum.
Çık geri hareket geliyor.
İşte bir kahraman daha gitti. Tıpkı onun da son sözleri diğerleri gibi vatan ve bayrak oldu. Evet, vatan ve bayrak. Bu iki sözcük yüzyıllar boyunca yaşayacak ve her kahraman bir sır verir gibi gelecek nesillere aktaracaktır. Evet, vatan ve bayrak.
Kolay gelsin Nazan hemşire.
Sağ olun hemşire hanım.
Bu sabah gelen yaralıların durumları nasıl?
Hepsi de ağır yaralı. Yalnız içlerinden bir tanesinin durumu daha ağır. Zaten tek kolu yokmuş. Kanat kolunu ve bir bacağını da bu sabah cephede kaybetmiş hemşire hanım. Durumu çok ciddi.
Ne? Tek kolu yok muymuş?
Kezban, kızım biraz sakin ol lütfen. Bir revirde olduğunu unutuyorsun galiba.
Şey, affedersin hemşire bacım. Bizim köyde de vardı bir tane böyle tek kolu olmayan bir gazi. Ben onu hatırladım.
Peki şimdi nerede bu gazi? Köyünde değil mi?
Yok, köyde değil. Gönülde yazılıp cepheye gittiydi.
Nazan, yaralıların künyelerini almış mıydınız?
Alınmış hemşire hanım. Tabelada yazılıydı. Hüseyinoğlu Salih, Kozbiran Köyü.
He he, işte o vallahi o. Bizim köylü Çoban Salih o.
Kezban! Kezban, biraz sakin ol kızım. Sen Çoban Salih'e acımak değil, onunla iftihar etmek zorundasın. Onunla bir tek sen değil, hepimiz iftihar etmek zorundayız. Unutma ki bu ülke Çoban Salih gibi kahramanlar sayesinde kurtulacak. Senin şimdiki görevin ona acımak değil, yaralarını sarmaktır. Ona ölüme, ölene kadar hizmet etmektir. Beni anlıyorsun değil mi?
Anladım hemşire hanım, anladım.
Güzel. İşte bu yüzden bu geceki nöbeti sana devrediyorum. Bugün onlarla sen ilgileneceksin. Eğer önemli bir şey olursa bana haber vermeyi unutma.
Tamam hemşire hanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hüseyinoğlu Sadık, Ödemiş. Mıstıkoğlu Ramazan, Bozviran Köyü. Ramazan! Ramazan! Ramazan'ım! Ramazan! Ramazan'ım!
Su.
Ramazan!
Su. Birazcık su. Yanıyorum.
Al, al iç kardeş, al. Fazla değil, bir iki yudum al.
Çok su. Neredeyim ben?
Revirdesin kardeş.
Ne, evet mi? Yaralandım mı?
He ama üzülme, üzülmeye değmez bir yaran yok, merak etme. Yarın bir güne de iyileşir kalkarsın canım. Gene kendinden geçti. Çok kan kaybetmiş olacak.
Ahmet! Ahmet! Mermi ver! Çabuk ol! Görmüyor musun düşman hücuma git. Alın! Alın! Korkaklar! Nasıl da kaçıyorlar?
Çok ateşi var, çok sayıklıyor.
Ya? Anacığım. Ne o? Ağlıyor musun ana? O güzel gözlerinden süzülüp akan yaşlar ne? Sil gözyaşını genç kadın. Ağlama anam. Bak, bak göreceksin düşmanın hepsini denize dökeceğiz. Evet, denize. Demek ekinler yeşerdi, öyle mi ana? Desene, harmana az kaldı. Ondan sonra da düğün. Sözündesin değil mi? Kırk köye çağıracaksın düğüne. Davullar çalacak güm güm. Şimdi ne güzel olmuştur köyümüz. Ak koyunlar, ak kuzular. Meleşerek Aktepe'den iniyorlar gene. Hacer kız basmasıyla süzülüp gelir süt sağmaya. Ha, öyle mi ana? Peki neden öylesine gözlerin dolu dolu? Ağlıyor musun ana?
Kardeş, kardeş kendine gel kardeş ne olur. Kardeş.
Mustafa Kemal geliyor.
Dur kalkma, yaralısın kardeş dur.
İşte orada.
Kardeş yat.
Bakışları nasıl da ateş saçıyor. Kükremiş bir aslan sanki.
Kardeş yat ne olur, yaralısın.
İşte askerlerimiz.
Kardeş.
İşte ordularımız.
Kardeş dur.
Kahramanlar. Kah...
Ağam kendine gel ağam.
Kolumu verin. Kolumu.
Salih ağam kendine gel.
Kolum nerede? Kolum nerede? Verin.
Ağam bir iki yudum su iç.
Verin, öldürecek misiniz beni? Verin.
Ağam.
Kolumu verin.
Ağam kendine gel ağam.
Kolum.
Ağam.
Vatanım. Bayrağım.
Ağam.
Kolum.
Ağam kendine gel ağam.
Neredeyim ben? Neredeyim? Sen kimsin? Ramazan nerede?
Ağam, ağam.
Dursun nerede? Nerede?
Ağam bak ben muhtarın kızı Kezban, sizin köylü Kezban.
Ne? Kezban mı? Kezban ne? Sen Hasan Ağa'nın kızı Kezban'a.
He ağam he. Bak işte yanındayım ağam.
Allah'ım sen güç ver ya Rabbi. Allah'ım sen güç ver Allah'ım. Bak Kezban, eğer olursa, eğer olursa bu savaş biterse, bu düşmanı denize dökersek Kezban, köyüme git, köydekilere selam söyle. Köyümün taşını toprağını öp Kezban. Köyümün taşını toprağını öp.
Ağam. Ağam.
De ki köydekilere, Çoban Salih adağını yere getir. Tek kolu vardı. Onu da verdim. Yetmedi, bu vatan için bacağını da verdim.
Ağam.
Tekrar veririm. Şimdi onu, bunu da veririm. Kezban, rahatım. Vatanım için. Vatanım için verdim.
Ağam.
Şimdi git köydekilere de. Çoban Salih'te, çoban. Dağdaki çoban Salih rahattı. Huzurlu. Vatanı için, milleti için, bayrağı için öldü.
Ağam.
Öldü de Kezban.
Ağam. Ağam. Ağam verme.
Öldü de.
Ağam. Ağam.